Herkese merhabalar. Sevgili hanımların çok ilgisini çekeceğini düşündüğüm bir konuyla karşınızdayım. Bir erkeği etkilemenin yollarından bahsedeceğim sizlere. Bu konuda inanılmaz çok yorumlar var etrafta. Kesinleşmiş bilgi sanılarak kulaktan kulağa dolanan maddeler var. Ama şu gözden kaçırılıyor. Zevkler, renkler, etkileyen unsurlar, kriterler herkese göre farklılık gösterebilir. Bir sohbette erkek diyor ki, vallahi hanımlar bir erkeği etkilemek isterseniz şunu şunu yapın. Evet, onun gibi bir erkeği etkilemek isterseniz yapın. Çünkü etkileyeceğiniz kişi ancak öyle biri olur. Bir kız geliyor, diyor ki vallahi hanımlar erkeklerin aklı belden aşağıya çalışır. Giyin dekolteyi, miniyi, görün etkiyi. Evet, onun etkilemek istediği hedef kitleyi tercih ediyorsanız öyle yapın. Ama ben bugün mümkün olduğunca size genel olarak erkeklerin etkilendikleri ya da uzaklaştıkları maddeleri anlatacağım. Sonuçta ben de bir erkeğim. Tabii ki kendi yorumlarımı da katmaya çalışacağım. Ama gözlem yapmayı, insanlarla konuşurken bilgi toplamayı seven biriyim. Bu sebeple anlattıklarıma genel gözlemlerimi de katmış olacağım. Size ise mantığınızdan süzmek kalacak. Çünkü ben her zaman şunu söylerim. Mantığınızdan geçmeyen hiçbir şeyi uygulamayın. Hadi başlayalım bakalım. Bir erkeği nasıl etkilersin? Bir erkeği kendine nasıl çekersin? 1. Etkilendiğinizi göstermeyin. Şimdi şöyle bir durum vardır dostlar. İnsan karşısındaki kişiyi ikna ettiğinde, elde ettiğinde, etkilediğinde bir rehavete girer. Bir özgüven oluşur kişinin kendisinde. Bir rahatlama gelir ve gevşer. Hırsının azalmasına sebep olur. Haliyle verdiği emek azalır. Hatta genelde kadınların en fazla dert yandığı konu çıkar ortaya. Elde ettikten sonra soğudu ya da istediğini aldı, uzaklaştı. Buradan yola çıkarak birini etkilemek istiyorsak karşımızdaki kişiyi rehavete sokmamamız gerekiyor. Etkilendiğini belli edersen etkileme şansın azalır. Gürkan, iki tarafta etkilendiyse bırakalım akıp gitsin. Aşk olsun, meşk olsun, ne diye çomaklıyorsun işi? Tamam dostlar, öyle olsun. Ama şunu unutmayın. Siz kadınsınız. Bırakın bir ağırlığınız olsun. Bırakın önce karşı taraf belli etsin. Bakın samimiyetine, bakın istikrarına. Bakın ki aman yavrum sen ne tatlı şeysin, akşam bana gitsek mi? Tadında bir avcı erkeğin avı olmayın. Zaten duygular karşılıklıysa akar gider. Sözün özü sevgili hanımlar, eğer ki bir erkeği etkilemek istiyorsanız etkilendiğinizi belli etmeyin. En azından karşınızdakinin duygularından emin olana kadar. 2. İletişimlerde göz teması kurun. Özellikle birebir görüşmelerde ve iletişimlerde geçerli olan bir madde olacak. Çok ihmal ettiğimiz bir şey, bazen yanlış yaptığımız bir şey. Bir erkeği etkilemek istiyorsanız mutlaka gözlerinin içine bakın. Gürkan tabii ki konuşurken adamın gözünün içine bakacağız, başka nereye bakacağız demeyin. O gözler rahat durmuyor.
Ve işin kötü yanı fark ediliyor. Adam konuşuyor, karşısındaki gözler devamlı oynuyor. Burnu da biraz büyük ama neyse sorun yok. Dişlerini düzenli fırçalıyor, iyi bari. Dudağında uçuk mu çıkmış acaba, dudaklarını mı kemiriyor? Saçlarının yanı kırlaşmış. Aa, telefona bildirim geldi. Ay, yan masadaki kızın giydiği şeyi geçen ay sipariş edecektim, bedeni kalmamıştı, tüh. Durmuyor o göz. Dursa bile bir dakika sonra tekrar dağılıyor. Ya da konuşurken heyecandan, belki alışkanlıktan başka yerlere kayıyor. Oysa gözlerin içine bakmak kadar etkileyici bir hamle yoktur. Hem dikkatinizin onda olduğunu gösterirsiniz hem de gözden göze geçen bir elektrik alışverişine fırsat verirsiniz. Diğer yandan yapılan araştırmalar göz göze bakışmalarda hayranlık, güven ve istek duygularının arttığını ortaya koymuştur. Yani sevgili hanımlar, bir erkeği etkilemek istiyorsanız, kendinize çekmek istiyorsanız göz temasını ihmal etmeyin. Tabi burada da şu çıkıyor ortaya. Yan yana değilsek, sosyal medyadan ya da mesajlaşarak iletişim kuruyorsak. O zaman da bir an önce o iletişimi gerçeğe taşımanızı öneririm. Uzak mesafe ilişkisi değilse tabi. Çünkü sevgili hanımlar, göz göze gelinmeden, sanallıktan çıkmadan etkileyeceğiniz kişide hep bir eksik şeyler kalacaktır. Tabi aynı zamanda sizde de. 3. Güçlü, özgün gözükün ama abartmayın. İnce çizgileri olan bir maddeden bahsedeceğim dostlar. Herkesin farklı zevkleri vardır dedik. Kimisi Clark Kent'in sevdiği Lois Lane gibi meraklı, tuttuğunu koparan kadınları etkileyici bulur. Bazısı kül kedisi gibi cesaretli ve hayallerinin peşinden giden bir kadını etkileyici bulur. Ama genel yorumum, hayatı sadece sevgilisi ve ilişkisinden ibaret olarak gören, bununla yatıp kalkan kadınları çekici bulmaz. O yüzden yağmurda ıslanmış, dışarıda sahiplenilmeyi bekleyen küçük kedi yavrusu imajının yanına bile yaklaşmayın. Çalışan, üreten, düşünen, yorumlayan, fikirleri olan bir kadın imajı her zaman daha iyidir. O yüzden eğer ki bir erkeği etkilemek istiyorsanız güçlü bir kadın imajından asla çıkmayın. Artık dönem değişti. Güçlü kadınlar ilgi çekiyor. Özgün olan, düşünebilen, espri yapabilen, espriden anlayan kadın ilgi çekiyor. Çünkü güçlü kadın erkeği gelişime itiyor. Erkeğin daha iyi olması için çaba sarf etmesi gerektiğini hissettiriyor. O yüzden bir erkeği etkilemek istiyorsanız ileride ona bağımlı, onun sözünden çıkmayan, ilgisine muhtaç gibi gözükmekten kaçının. Tam tersi kendi ayakları üzerinde duran bir kadın görüntüsünde olun. Yaşayacağınız ilişkiyi bir paylaşım olarak gördüğünüzü gösterin. Ama parantez olarak da söyleyelim, abartmayın. Gücü abartırsanız ve karşınızdakini ezmeye çalışırsanız bu sefer de karşınızdakini kaçırmış olursunuz. 4. Emek harcatın. Emek harcatan kadın nasıl olursun diye bir video hazırlamıştım yıllar öncesinde. O videoyu da ayrıca izlemenizi öneririm. Burada sadece bir madde haline getireceğim. Ama önce mantığını anlatacağım.
Ne diyorduk? Mantığımıza uymayan hiçbir şey yapmıyoruz diyorduk. Uğraş gerektirmeyen, kolay elde edilen şeyler değersizdir. Değersiz görülür. İnsanların bir çırpıda gözden çıkardıkları şeyler olur genelde bunlar. Hatta birkaç yerde bunun örneğini vermişimdir. Piyangodan ya da bahisten falan kazanılan paranın böyle hızlıca harcandığına falan şahit olmuşsunuzdur. En büyük sebebi uğraş verilmeden elde edilmesidir. Buradan yola çıkarak bizler için uğraş vermesini sağlamamız gerekiyor. Bu nasıl olur peki? Kolay elde edilmeyerek olur. Uğraşması, emek harcaması için imkan sağlayarak olur. Her şeyi hazır şekilde servis etmeyerek olur. En çok yapılan hatadan örnekle gideceğim. Akşam işin var mı? Görüşelim mi? Ya da hafta sonu izin günü pat mesaj. Hadi görüşelim. Ben bu yaklaşıma çok kızarım mesela. Neden son dakika? Neden bir gün öncesinden değil? Hafta sonlarının müsait olacağı az çok belli. Neden o gün gelince son dakika davet? Bakın ani gelişmiştir, her zaman yapmıyordur falan olabilir. Ama genelde bu kadar iyi niyetli olunmuyor. Şimdi hata dedik ya, hemen olur deniyor. Ne oluyor? Hazıra alışıyor. Emek vermesine gerek kalmıyor. Oysa cevap basit. Ya ben hafta sonlarımı genelde çok öncesinden planlarım. Ama başka bir zaman görüşelim mutlaka. Ne yapıyorsun? Diyorsun ki önceden program yap. Bana önceden haber ver. Uğraş biraz, emek harca. Her şey pat diye senin istediğin zaman olmayacak demektir bu. Bir de şu hata var. Görüşelim mi? Ya programım var ama yarın müsaitim. Yok ben bugün çıkmak istemiştim. Tamam akşam olsun, benim işim uzun sürmez zaten. Yok yok boş ver, başka zaman. Tamam tamam bekle, ben bir iptal edebiliyor muyum bir bakayım. Bitti. O kişi sana emek göstermez artık. Yani sevgili hanımlar, bırakın karşınızdaki kişi sizin için emek harcasın. Her şeyi önüne servis etmeyin. Çünkü birini etkilemek ve değerli olmak istiyorsanız karşınızdakini biraz çalıştırmanız gerekiyor. 5. Sıkıştıran sorular sormayın. Önemli bir nokta ile devam edelim. Özellikle erkekler fazla açıklama yapmayı sevmezler. Hele istemediği ya da gerildiği konuların etrafında dolanılmasından hoşlanmazlar. Rahatsız olduğu bir ortam olursa hızlıca kaçmaya bakarlar. Buradan yola çıkarak erkeği sıkıştıracak girişimlerde bulunmak ciddi bir hata olacaktır. Tanışalım, etkileşim olsun derken kaçmasıyla son bulacak adımlar olacaktır. Haydar, bir önceki ilişkin neden bitti? Anlatsana Hakan biraz. Neden evlenmedin bu yaşa kadar? Peki Hamdi, çocuk olayına ne diyorsun? Böyle bir sürü küçük küçük Hamdiler dolaşıyor etrafta baba baba diye. Ne diyorsun bu duruma? Hesabı alabilir miyiz şeklinde tepkiler görürsün. Bir de kötü bir imaj çizmiş olursun. Şimdi bunlar ciddiyete yönelik ilişki soruları. Diğer konular daha da riskli. Neden hala ailenin yanında kalıyorsun? Yalnız yaşamayı düşünmedin mi? Üniversitenin neden o bölümünü okudun? Neden bu işi yapıyorsun? Bu işteki kazancın seni tatmin ediyor mu? Sorulmuyordur zannediyorsunuzdur belki ama neler duydum neler. Bunlar ya da benzeri sorular erkeklerin kaçmasına sebep oluyor. Etkilense bile soğumasına sebep oluyor. Kaçmasa bile oflamasına puflamasına sebep oluyor. Bedenen orada olsa da ruhunun yanınızdan uzaklaşıp ertesi gün oynanacak maça gitmesine sebep oluyor. O yüzden bir erkeği etkilemek istiyorsanız gelecek ya da sıkıştıracak sorulardan uzak durmanızı öneririm.
6. İlgili olun ama gizemi koruyun. Sevgili dostlar, bana en çok gelen soruların başında şu oluyor. Tamam, biz bu dediklerinizi yaparsak ya da onun bunun dediklerine bakarsak bir ukala tavır sergilemiş oluyoruz. Karşımızdaki kişi de bizden kaçıyor haliyle. Ya da uğraşmıyor, diğer alternatiflere yöneliyor. Çok haklı bir soru. Çünkü sınırlar güzel çizilmiyor. Abartılıyor. Sevgili hanımlar, bir erkeği etkilemek istiyorsanız o kişiye ilginizi de göstermek durumundasınız. Bir şeyler sunmazsanız size olan ilgisi kısa bir hayranlıkla kalabilir ya da korkup kaçmasına sebep olabilir. Ben her zaman şu bakış açısında olmanızı öneririm. Sizin ilgilendiğinizi bilsin ama hayranlık ilgisi mi yoksa normal medeni iletişimde bulunan bir kadın ilgisi mi? Bunu bilmesin. Özellikle başlarda. Bazı şeylerden emin olamazsa ancak daha önce söylediğimiz emeği harcar. Düşünür, arkadaşlarına sorar, fikirler alır, söylediğiniz sözlere, yaptığınız hareketlere anlamlar yükler. Bu ayrıca hep olması gereken bir şey değil. Devamlı saklamanız gereken bir durum değil. Karşı tarafın samimiyetine inanana kadar. Öyle ya da böyle sizin de o kişiye karşı bir elektriklenme, bir çekim yaşadığınızı bilsin. Ama miktarını bilmesin. İşte o zaman hem korkutup kaçırmamış olursunuz hem de ukala ve yanına yaklaşılmaz biri gibi durmamış olursunuz. İstediğiniz kişiyi etkilemeniz ve kendinize çekmeniz dileklerimle. Tekrar görüşene kadar kendinize göz kulak olun. Hoşçakalın.